Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Güzel kibar bir motif çalışacağız arkadaşlar. Mekiğime yeşil ipimi sararak hazırladım. Alt ipime de aynı rengi kullanacağım için ipimi koparmadım. Dilerseniz beyaz da kullanabilirsiniz. Mekikte çalışmış olduğum ipim polyester 50 numara ip kullanıyorum. Yine alt ipime de aynısını kullanıyorum. Dilerseniz misina da kullanabilirsiniz alt ipi olarak arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Şimdi hemen alt ipimi birleştirerek modelimizin yeşil kısmını yapmaya başlıyoruz. Alt ipimi birleştiriyorum. Buraya bir tane ilmek attım. Dilerseniz iki de atabilirsiniz. Hemen alt ipimi ikinci defa birleştiriyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Buradaki ipim kıvrıldı. Evet. Şimdi arasını açıyorum. Hareket etmeyen kısmına her zaman ilmek atıyoruz. Hareket eden kısım parmağımızın alt tarafında kalıyor ve mekiğimizdeki ipimizle ilmek atıyoruz. Parmağımızı oynatmıyoruz. Oldukça gergin tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle yaprağımızı hazırlayacağız. Buraya 14 tane kadar ilmek atıyorum. 2, bir düz bir ters ilmek atıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dilerseniz 16 ilmek de atabilirsiniz. Buraya 14 tane ilmeğimi attıktan sonra pırpır yapıyorum. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. 2 tane ilmek atıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Bu şekilde toplamda 5 tane pırpırımız olacak arkadaşlar.
Yine daha detaylı göremiyorum, hızlı yapıyorsunuz diye soran arkadaşlarımız için yine ders videolarımız var mekik oyası. Oradan daha detaylı bir şekilde, dikkatli bir şekilde öğrenebilirler. Evet, buraya 5 tane pırpırımı yaptım. Tekrar buraya 14 tane ilmek atıyorum. Evet, 14 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde yaprağımızın birincisini hazırlamış olduk. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. 2 tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Yine hareket etmeyen kısmına ilmek atacağız. 14 tane ilmek atacağım. 5 tane pırpır yapacağım. Tekrar 14 tane ilmek atıp alt ipimi sıkıp çekeceğim. Yani birincisini yapmış olduğum gibi ikincisini de yapıp tamamlayacağım. İkinci yaprağımı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi çiçeğimizin ortasındaki tohumunu yapacağız. Hemen alt ipimi tekrar birleştiriyorum. Ben buraya beyaz kullanacağım. Yeşil ipim kenarda bekliyor. Birleştirirken ise beyazla birleştiriyorum. Dilerseniz yeşille de ilmek atıp daha sonra beyazla da devam edebilirsiniz. Bu şekilde birleştirdim. Hemen ikinci ilmeğimi de atarak sabitledim. Arasını açıyorum. Yine hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz. Buraya 22 tane kadar ilmek atıyorum. Evet. 22 tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde ortasını oluşturmuş oldum. Beyaz ipimle işim bittiği için burada hemen kesiyorum. Hemen sökülmemesi için de burayı hemen yakıyorum. Şimdi ilk başlarken birleştirmiş olduğum alt ipim var. Onu da hemen çekiyorum hiçbir işlem yapmadan.
Bu şekilde yapraklarımı ve çiçeğimin ortasını oluşturmuş oldum. Şimdi alt ipimi tekrar birleştiriyorum. Yeşil ipimi, mekiğimi tekrar aldım. Buraya bir tane ilmek atıyorum. Daha sonra burayı birleştirmek için kullanacağım. Bunu dilerseniz iki ilmek de atabilirsiniz. Ben yine başlarkenki gibi bir tane ilmek attım. Tekrar ipimi uzatarak alt ipimi ikinci defa birleştiriyorum. Buraya iki tane ilmek atıyorum. Buraya iki tane ilmeğimi attım. Arasını açmadan devam edeceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, ikisine birlikte ilmek atıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bu şekilde ilmek attım. Birleştirmiş olduğumla birlikte toplam 12 tane oluyor arkadaşlar. Şimdi arasını açtım. Hareket etmeyen kısmına ilmek atacağız. Hemen renkli ipimi aldım. Bu şekilde başlıyorum. Düğümümü attıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, yani bir düz bir ters ilmek atmaya başladık arkadaşlar. Buraya toplamda 38-40 tane kadar ilmek atacağım. 10, 20, 38 oldu. İki tane daha yapacağım. Toplamda 40 olsun. Dilerseniz iki tane eksik de yapabilirsiniz. Alt ipimi sıktım. Şimdi alt ipimi çekiyorum. Buraya birincisini yapmış oldum. Şimdi ipimi burada bıraktım. Yeşil ipimi aldım. Alt ipimi tekrar birleştiriyorum. İpim yukarıda olduğu için, yeşil ipim de yukarıda olduğu için birinci ilmeğimi atarak yukarıdan aşağıya mesafeyi ayarlıyorum. Bu şekilde İkinci ilmeğimle hemen sabitliyorum. 2 tane ilmek attıktan sonra yine ikisine birlikte 10 tane daha ilmek atıyorum. 10 tane buraya ilmeğimi attım. Arasını açtım. Yeşil mekiğimi kenara koyuyorum. Hemen diğer mekiğimi alarak arasında fazla açıklık kalmayacak şekilde bu şekilde arkadaşlar. Birinci ilmeğimi atarak aradaki mesafeyi ayarlıyorum. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Yine buraya 40 tane ilmek atıyorum. 40 tane buraya ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi çekiyorum. Buraya hemen ikincisini de yapmış oldum. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Toplamda 5 tane oldu. Dilerseniz bunu yapraklarını daha bir araya getirerek bir tane daha fazladan yapabilirsiniz. Bana gönderilen resimde 6 tane yapılmıştı. Ben burada 5 tane çalıştım. İstediğiniz gibi bunu büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Şimdi alt ipimi çektikten sonra buradaki hemen ipimi kesiyorum. Ve hemen ucunu yakıyorum. Yeşil ipim yukarıda olduğu için hemen onu aşağıya alacağım arkadaşlar. Hemen birinci ilmeğimi atıyorum. Aradaki mesafeyi ayarlıyorum. İkinci ilmeğimle de sabitliyorum. Bu şekilde aşağıya indikten sonra birleştirmiş olduğum tek alt ipim kaldı. Hiçbir işlem yapmadan bu alt ipimi de çekerek bu ara kısmını birleştiriyorum. Evet, arka kısmı bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi buraya da iki tane ilmek atıyorum. 1 ve 2. Oyamın ters yüzünü çeviriyorum. İplerimi kestim ve hemen ucunu da yakıyorum. Bu şekilde oyamızı tamamlamış olduk. Arka kısmı bu şekilde, düz yüzü de bu şekilde. Yine tuttururken pırpırlarından tutturarak ister iğne oyasıyla, isterseniz mekik oyasıyla veya tığ oyasıyla tutturabilirsiniz. Bana gönderilen resimde dağ aralarına, iğne oyasından dağ aralarına bu model tutturulmuştu. Havlu kenarına yapılmıştı. Ama bu model yazmaya da uygulanabilir büyüklükte bir model. Mutfak havlularında kullanabilirsiniz. Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.